Ayın dünyaya olan uzaklığı ne kadardır? Dünya ile Ay arasındaki ortalama uzaklık üç yüz seksen dört bin dört yüz kilometredir. Ay yörüngesinin elips biçimli olmasından ötürü bu uzaklık yüzde on bir kadar bir farklılık gösterir ve üç yüz altmış üç bin kilometre ile dört yüz altı bin kilometre arasında değişir. Ayın dünyaya en yakın olduğu noktaya yerberi noktası, en uzak olduğu noktaya da yeröte noktası adı verilir. Ayın yerberi noktasından ard arda iki geçişi arasındaki süre yirmi yedi bin beş yüz elli beş gündür. Bu süre ayrıksı ay olarak adlandırılır.